Niye beni atla, atla demediyiz?
Sen yine de atla.
Atla Hasan.
Ben öldüm.
Yok la burada. Geldim yardıma.
Marked a location.
Sağ taraf var, sağ taraf.
Help!
Baygın mı?
Arkayı görmedim ki ya.
Nerede?
Tamam gel Fiko, ben cover'ım. Buradan bir yerden at. Şuna bıçak at.
Kulağı veren olsun aslanım. At bıçağı at.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Ben bok yiyeyim.
Oğlum muhacir mi lan?
Ana bina mı?
Muhacir lan yanımdaki. Muho.
Ha,
Oğlum sana sıkıyorlar
Muho.
ana bina var.
lan. Te- O
Muho.
Geç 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 geç.
tarafa biri indi. Al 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 al. Al şuraya biri indi.
Marked a location.
Oğlum bu muhacir lan.
Ana bina, ana bina vardı.
Tepeme indi biri. Üstümü görebiliyor musun? Allah belanı versin seni.
Help!
Muhacir bizi ghostlamış çakal ya.
Canım bir lan. Ha helal lan. Gel.
Hasan öyle bir yerde, öyle bir yerde duruyorsun ki kaldıramıyorum seni.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben.
Macir yukarıda mı?
Hmm. Villa tepede.
Ben şimdi onu...
Tepede biri var ha bak hala.
Muhacir tepedeki ya.
Üste üste.
Hangi üstte?
Sende değil lan. Center tarafında.
Marked a location.
Şurada yukarıda.
Ha.
O totem tarafında ya.
Gördüm onu.
Oynadık.
Sentra mı oynadık? Nereye oynadık?
Binada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
O çok H S M S yedi o. Oraya bir kişi daha indi. Bir kişi daha indi. Bir kişi daha indi oraya.
Bir kişi, bir kişi daha indi.
Var,
Ya şurada yan, şurada
Marked a
var mı gelen benimle?
yamaçta.
location.
Oğlum bomba yok mu ya?
Heh.
Sentra çekildi biri.
Ya.
Biri sentra çekildi.
Bir market
Marked a
Kayada.
tepe at.
location.
Market tepe atıyor bir de ya.
İki kişi oldu kaya. Kaya iki kişi oldu. Oraya iyi bakın.
Marked a location. Marked a location.
Lan niye vurdun muhaciri?
Oğlum muhacir niye vuruyorsun lan?
Hakikaten ben de ne olduğunu anlamadım ya.
Gel gel.
Burada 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 burada.
Levent.
S K S mi alsam ki ya? Neyse.
Eko
O mu atacak? Abo.
ne olan neydi? O zaman.
Famas famas.
Famas famas.
Ha, takımın kökü kazındı. Bu herhalde benim o baydığım iki kişinin arkadaşıymış demek ki.
Neyse. Hala çok kişi var ya.
Tam dö hala dört kişi var lan. Atıyor çakala bak.
Geldi Hasan üstüne.
Benim bombam var mı? Yok. Ha.
Daha çok kötü.
We are number one.
Ben mi aldım onu Ali abi sen mi aldın?
Sen aldın. Hepsini sen aldın.
Hepsi senindir.